Evet arkadaşlar, bugün sizlere elektrikli fırın sistemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, size ilk öncelikle güneş paneli, kök birleştirici, bir adet elektrik kablo aracı, ee, üçlü fırın sistemi yapacağım. İsterseniz sayısını arttırabilirsiniz. Ee, koyduğunuz güneş paneline göre değişir. Bir adet bölüştürücü, orta boy veya büyük boy, küçüğünü tavsiye etmem. Ha, bir tane kullanacaksanız küçüğü de idare edebilir. Bir de değiştir. Size lazım olanlar. Şimdi ilk öncelikle elektrik sistemini dizelim. Güneşe bakıyorsunuz şu yönde. Şu şekilde koyabiliriz. Dörtlü yapalım biz. Sabahleyin de elektrik şarj edebilsin. Şu şekilde koyuyoruz. Bakalım dördüncü sığacak mı? Sığmazsa şu şekilde yaparız, sığar. Problem olmaz. Şimdi bu şekilde dörtlü koyduk. Her birinin iki tanesini bir tane çıkış alacağız. Yanlarına kök birleştirici koyuyorsunuz. Bunu evin çoğunlukla güneş alan yerine, yani çatı tarzı yere yapmanız lazım. Güneş almayan yere yaparsanız işe yaramaz. Şöyle geldim, birini buna verdim. Diğerini buna verdim. Bu şekilde birleştiriyoruz. Bunların ikisi de birleşti. Gördüğünüz gibi burada kaç watt elektrik var? otuz beş watt oldu. Burada da otuz dört watt. Şimdi bunların ikisini de bir taneye çevirmemiz lazım ki yüksek elektrik hepsi bir anda gelsin. Bundan aldığımız çıkışı buna, bundan aldığımız da buna. Kök birleştiriciye geldi. Şimdi bataryamızı koyuyoruz. Bataryamızı koyduk. Kök birleştiricinin çıkışından şu wattı görüyorsunuz. Buraya alıyoruz. Direkt aküye bağlıyoruz. Şu şekilde bağladık. Şimdi bir adet değiştir koyalım ki akşamleyin veya çalışmadığı zaman buraya elektrik birikebilsin. Yani düğme koyduk. Buranın çıkışını düğmeye veriyoruz şu şekilde. Düğmeye verdik. Düğmenin çıkışında bakın out yazıyor. Switch falan kullanmayacağız. Ee, out yazan kısmında elektrik olacak. Açtığımız zaman gördüğünüz gibi tüm elektrik buraya geliyor. elli watt var. Ee, watt dediğime bakmayın. elli elektrik var. Şimdi elektrik şeylerini yerleştirelim. Şu sistemleri şu şekilde yerleştirdik. Üçlü sistem yapacağız dedik. Tamam. Bir adet bölüştürücü kullanalım üçlü sistem yapacağımız için. Bir tane bölüştürücüye üç tane takabilirsiniz. Elektriğin çıkışından şu şekilde yapalım. Bölüştürücüye elektrik giriyoruz. Açtık diyelim burayı. Kaç watt geldi? elli, elli elektrik geldi. Böyle aldık, getirdik.
Şurada girişi var. Buraya verdik bir tanesinin. Çalışmaya başladı. Bunu aldık. Direkt bağlayalım olmadı. Hiç fazla uğraşmayayım kablo dizaynına. Siz de görün. Bunu da aldık. Şu şekilde buna verdik. Gördüğünüz gibi üçü de çalışıyor. Şimdi sabahleyin elektrik dolduruyor mu doldurmuyor mu? Maksat o. Gördüğünüz gibi dolduruyor. Açtık. Bunlar da elektrik kullanıyor. Bakalım yetiyor mu? Gördüğünüz gibi artıyor kullanmasına rağmen. Yani yettiği anlamına geliyor. Ama sabahleyin yeter. Şimdi ilk sistemi kurduğunuzda ilk akşam büyük ihtimalle elektrik yetmeyecektir. Şu anda gördüğünüz gibi e, ekranın şurasında kapasite yazıyor. Kapasite yazan kısımda yükseliyor. Yükseliyorsa demek ki sistemi düzgün yaptınız. Herhangi bir sorun yok. Çalışıyor. Düğmeyi kapattığınızda zaten gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde artacak. E, bu şekilde yaparsanız sorunsuz bir şekilde çalışır. E, bu, bu videoluk bu kadardı. Kanalımda diğer bilgilendirici videolara da bakmak isterseniz videoları var. E, bundan sonraki videomda da otomatiğe bağlatacağız. Diyelim e, sandık koyacağız. Sandıktan bunlara madenleri vereceğiz. Çıkan madenleri de sandığa geri döndüreceğiz. O şekilde bir sistem yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.